Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün yeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayız. Aslında oyun yeni değil ama bizim incelememiz yeni olduğu için yeni diyorum. Evolve inceleyeceğiz.
Oyun yeni ya.
Yani yeni derken birkaç hafta oldu çıkalı. Ayın dokuzunda ya da onunda çıkmıştı oyun.
Oldu.
Aa, üç günden sonrasını artık çöpe atıyoruz biz.
Tabii canım, artık eski. So iki bin on üç.
Evet, <laughs> yani böyle şeyleri, böyle
<laughs>
Ee, hemen bir not düşelim.
şeyleri kabul etmiyorum diye.
Mart sayısında zaten hani farklı bir inceleme görecekler. Dolu dolu
Aynen yedi sayfalık dolu dolu bir
bir inceleme.
Yani daha önce bu kadar kalabalık bir inceleme olmamıştı hakikaten.
incelememiz var.
Evet, beş kişi incelemeye dahil olduk diyebilirim.
Aynen.
Hatta onunla ilgili de özetleri göreceksiniz video içerisinde.
Bak bu sefer güzel bir taktik tutturdunuz ha.
Evet, ability'ler de yanlış yerde.
Gol bozuk.
Abi Hunter'la şeyin kontrol şeması ayrı yerdeymiş.
Abi sen niye öldün ya? Allah. Soldan başlayalım ya. Sağa başlayacakmış gibi yaptım. Soldan başladım.
Fake.
Çok çok ani fake'ler atıyorsun, ben de heyecanlanıyorum böyle.
Ee, en başta ama şunu not düşeyim sana söz vermeden önce. Evolve aslında bir online oyun. Online deneyim üzerine kurulu.
Aynen.
dört tane avcının bir yaratığı indirme çabasını konu alıyor. Bir yaratığı da oyuncu oynuyor. dört tane arkadaşımız da avcıyı da oyuncular yönetiyor.
beş kişi oynuyor yani kısaca.
dört versus bir üzerine kurulu.
Evet.
Nedir Evolve'un bahsetmek istediğin ilk noktası? Seni cezbeden. Çıkardığı sesi deme sakın da. <laughs>
<laughs> Köpüklerden başlayabilir miyim peki? Ee, öncelikle bir oyuncuya karşı dört oyuncunun olduğu bir yerde denge çok önemli bir kavram.
Evet.
O yüzden e, bu tür oyunların geleceğini en çok belirleyen şeyler dengedir. Hatta yani e, kendi içlerinde bu dört tane oyuncunun oynadığı dört sınıf var. Ve bu sınıfların her birinin de üçer karakteri var. Bütün gelişmelerden vesaireden sonra bahsederiz ama önemli olan şey şu. Hepsi birbirinden az çok farklı olan bu karakterler, bu sınıflar ve öbür tarafta da bir canavar var. Aralarındaki dengeyi ben başarılı buldum. Yani yaratığın ve oyuncuların karşı karşıya geldiğindeki kazanma oranları zaten resmi resmi rakamları da gerçekten yakınmış.
Çok yakın.
yüzde elli bir civarında falan yaratık kazanıyormuş.
yüzde elli iki, yüzde kırk sekiz.
Yani öyle bir durum var ve bu dengeli olması bence Evolve'u şu anda artı olarak sayabileceğim ilk özelliği.
Hı hı.
Çünkü e, böyle bir oyunun gerçekten uzun vadede hayatta kalabilmesi vesairesi buna bağlıdır. Ben o yüzden girişi bununla yapmak istiyorum. Buradan ister üç ayrı karaktere yürürsünüz, ister sınıfa yürürsünüz. Ben kaçar.
Ben buradan Sinan Akkol'a yürüyorum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ee, evet.
Evolve, evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
Söyle.
<laughs> Ee, Evolve'un dediğim gibi, Sarp'ın dediği gibi dengeli olması çok önemli bir husustu yani. Sen daha çok yaratık kısmıyla oynadın Evolve'da.
E, evet, ben yani şeyden, e, insanlarla, avcılarla oynamaktansa yaratığı oynamayı tercih ettim.
Peki nedir yaratıkta cezbeden nokta? Neyi başarılı buldun, neyi başarısız buldun?
Şey, oradaki kaos çok güzel. Herkes bir yandan bir şeyler yapıyor. Ee, bir taş kağıt makas olayı var avcılar arasında. İlk önce mesela healer'a vurman lazım. Çünkü öleni kaldırıyor. Vurduğunu iyileştiriyor. Ondan sonra ama healer'ı e, vururken bir taraftan orada e, support'tu değil mi?
Support.
Shield açıyor ona. E, support'a gidiyorsun, ondan sonra healer herkese iyileştiriyor.
Medic iyileştiriyor.
Her şey yapıyor. E, yaratık oynamak keyifli.
Artı e, yakalanmadan ilk başta üç seviyesi var yaratığın. E, ve her seviyede dört farklı güce üçer puan veriyor.
Kavuşuyor.
Hı hı.
E, Ondan sonra onları hangisine dağıtacağını düşünmek bir şey veriyor zaten. Taktiksellik katıyor oyuna.
Bir de şey de o.
Güzel bir denge buldum ben. Mesela özellikle Goliath oynamayı çok seviyorum ben. Diğer iki yaratığı o kadar sevmiyorum ve becermiyorum. E, ne yalan söyleyeyim. Gol, Gol, Goliath'la çok güzel bir ritim tutturdum. Zaten oradaki yüzde kırk sekize yüzde elli iki oranı pek bizde tutmuyor. O yüzden.
Ee, bi- biz de aslında şey toplamda e, ka- kayıt altına kayıt altına aldığımız maç sayısı on altı civarındaydı ve onda gerçekten yediye dokuz gibi bir oran tutturduk yine.
Arada ama değişik şeyler görelim diye Kraken'ı aldım ben.
Tabii tabii, yani kayıt altında almadığımız daha bir grup
Hmm.
Yani değişik bir şeyler görelim diye biz de Trapper aldık.
maç var. Çünkü toplamda bayağı bir maç yaptık.
Ben hiç alakam olmadan Medic aldım yani.
<laughs> Ay yazık sana çok yüklendik orada.
Son beş maçın dördünü biz aldık ama. Sayın Sinan Akkol, Sayın Sinan Akkol lütfen yani.
Doğrudur. Doğru doğru. Benim istediğim oyun türlerini oynamadınız hiç ama orada ya.
<laughs> Ee,
Farklı oyun türlerinden bahsedelim hazır açılmışken.
ya bahsetmeden önce ben Yaratık'la ilgili bir şey söyleyeceğim.
O zaman hayır, yine de farklı oyun türlerinden bahsedelim.
Yaratık'ta <laughs> Yaratık'ta şey hoşuma gitti benim. Ee, yani en başta bir kaçma hissiyatı veriyor sana. Kesinlikle burada durma.
Evet evet.
Avcılar seni seviye birken yakalarlarsa öperler e, gibi bir hissiyatı var yaratığın yani ve devamlı kaçıp bir farklı etraftaki o hani MOBA terimiyle creeper mı diyorlar, e, creeper mı diyorlar ne?
Hı hı. Aynen aynen. Krip.
Ha, creepleri e, yiyerek gelişmek gerekiyor aslında etrafta.
Hı.
E, daha sonra hani, hani hadi gelin ben oldum artık dediğim bir an oluyor ya.
Evet evet. Oyunun ismi bak oradan geliyor, onu da söyleyelim. Etraftaki yaratıkları yiyerek, avlayarak eee, bir evrim dairesi var. Onu dolduruyorsunuz. O dolduğu zaman da bir sonraki seviyeye geçiyorsunuz.
Tabii dünyanın en hızlı evrimidir herhalde.
A- aynen.
<laughs> kırk dakikada seviye sona geliyorsun.
Ha. Karar veriyor. Dur evrim geçireyim ben lan. Yedim yemeğimi.
<laughs> Gerçek hayatta da evrim geçiriyorsun falan böyle kırk dakikada.
Oturdum aşağı. Hemen büyümem lazım. <laughs>
Toplamda altı dakika kırk saniye süren falan maçlarımız var ki
Evet.
Tabii tabii çok hızlı.
yani bunlarda da ikinci veya üçüncü seviyeye geçiyordu.
Ama
altı buçuk dakikada yani evrim oluyor. Hoppa diye.
dengeli bir oyunda e, yirmi dakika ortalama diyebiliriz yani herhalde oyun süresi için.
Yok, yirmi çok uzun oldu.
yirmi çok uzun oluyor.
Öyle mi?
Hiç hiçbir oyun yirmi
on beş dakika mı diyelim?
Evet.
dakika sürmüyor. Ee, özellikle e, bir Trapper e, hangisiydi?
Bana yirmi dakika gibi geliyor.
Daisy yaratığı olan.
Maggie.
Evet, evet.
Maggie onun olduğu yerlerde mesela ben yavaş yavaş gittiğiniz zaman ayak izi kalmıyor. Ayak izi kalmayınca zor buluyorsunuz yaratığı.
Hı hı.
Ee, ama Maggie ve Daisy, köpecik diyelim ona. Köpeciğin olduğu e, maçlarda Daisy sürekli kokudan e, vesaire arıyor, buluyor sizi.
Peki haritadan bahsediyordun.
Aynen öyle.
E, haritaları nasıl buldun? on iki farklı harita var. E, ve haritaların hiçbiri
Evet.
Haritalar CryEngine'le yapılmış.
açıkçası dikkatimizi çekmediğini söyledik.
Bütün e, görselliği çok güzel oyunun o yüzden.
Evet, o açıdan öyle.
Performansı da aynı şekilde çok iyi.
E, haritalar çok güzel gözüküyor ama fonksiyon olarak birbirinden hiçbir farkı olmadığı için e, hani şu harita çok güzelmiş, şu çok e, şahaneymiş, hep burada oynayalım diyemedim. İsimlerini bile hatırlamıyorum haritaların.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum ya.
Evet, aynen. Yani bir, bir tane karlı böl-, karlı, karlı bölgelerde geçen, e, haritayı seviyorum ben.
Baraj vardı bir tane, bir tek onu hatırlıyorum.
Bir noktaya kadar gidiyorsunuz, ardından orada bir, e, bina var.
Hmm.
Binanın içinden geçiyorsunuz. Öbür tarafına çıktığında orası karlı bir ortam. O birazcık etkileyici bir şey vardı. Yalnız haritalarda şu var.
Normal halleri ve farklı hava koşullarının olması gibi, yani mutatorlar vardı oyun içinde. Onlardan da bahsederiz.
Mutator'lar var, evet.
Onun dışında ama kendi sisteminde yağmurlu, işte normal, açık hava, karanlık gibi alternatif şeyler var. Böylelikle aslında on iki harita çeşitleniyor.
Ama hani hepsini böyle tek tek koyup dikkatlice bakmadığın sürece hepsi birbirine çok benziyor ortam olarak yani. Tabii biraz da mecburiyetten yapılmış bir şey
Aynen aynen.
Mecburiyetten, çünkü devasalaşıyorsun sen de.
galiba. Evet.
Hani o devasalaştığında zaten artık tek yapman gereken gidip e, şeyi patlatmak oluyor.
Power Relay'i patlatma.
Jeneratörü patlatmak oluyor.
Yani hem yaratığın gizlenmesi için büyük yapıların ve büyük dağların olması gerekiyor.
Hı.
Hem de yani oyuncuların çok zor bulması için yaratığı, yani ona göre bir dizilim olması gerekiyor. Bir de yaratık olduğu için doğada olması gerekiyor diye tahmin ettiğimden dolayı o on iki harita benim gözümde kısırdı açıkçası.
Hı.
Ben çok böyle birbirinden farklı bulmadım yani.
Evet, oyunun sıkıntılarından e, birisi bu. Çok e, yeni bir deneyim, güzel bir deneyim yapmışlar ama buna rağmen senin aynen dediğin gibi çok kısa sürede kısırlaştı.
Evet.
Yani o üç yaratıktan bir tek Goliath bana keyif verdi. Kraken uçuyor. Wraith işte gizlenerek bıcıv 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 gidiyor mesela.
Ben ben Raid'den çok keyif almıştım ama oynarken.
Yani Wraith'le çok oynamadım. Hani o belki e, güzeldir. İnceleyen de sensin zaten oyunu e, dibine kadar şey yapan, e, inceleyen kişi.
Hmm.
E, yani üç yaratıktan birinin çok fonksiyonlu, o fonksiyonel olması, e, haritaların çok bir anlamının olmaması, hikayesinin olmaması. Aslında var bir hikaye. beş gün boyunca kurtarabildiğiniz kadar adam kurtarın diyor ama botlara karşı beş tane Unreal Tournament maçı yaptığınızı düşünün.
Yani.
O,
Aynı
Aynen
o kadar o
muhabbet.
aynen.
kadar hikaye
Ya
<laughs>
yani.
aslında şey e, uzak yerlere işte koloniler
O yüzden
Hmm.
kuruluyor vesaireler yapılıyor. Koloniler kurulduktan sonra çeşitli deneyler oluyor. Yaratıklar var. O yüzden bu kadar rahat hızlı evrimleşebiliyorlar. İşte onlar var olan yaşamı tehdit ediyor. Onları durdurmak için bir avcı şeyi var. Hani birliği var gibi arkasında bir şeyler var ama şöyle söyleyeyim. Titanfall'un senaryosunu ne kadar önemsediysek
Titanfall dedim bak, çok güzel. Evet.
yani bunun senaryosu da benzer şekilde önemsenir. Titan, ben aslında şöyle bir benzerlik de kuruyorum. Titanfall'u oynarken birim zamanda ne kadar eğlendiysem ama ondan sonra tekrar açıp bakmak o kadar şey geldiyse, uzak geldiyse benzer şey Evolve'da da oldu yani.
Çok ilginç değil mi? Bak Call of Duty'ye o kadar laf ederiz ama şimdi bir Call of Duty atasım gelir ama Titanfall'u da e, Evolve'u da açıp e, siz olmadığınız zaman başka insanlara karşı oynayasım hiç gelmiyor.
Çok. Aynen. O çok, bu çok önemli.
Titanfall belki hani biraz daha o bakımdan avantajlı. Tanımadığın insanlarla oynayabiliyorsun ama özellikle Evolve'u mutlaka beş arkadaş beraber oynayınca e, keyif alıyorsun.
evet, tanıdık olması gerek. Ya beş arkadaş belki biraz fazla, en azından avcı sınıfının birbirini tanıması e,
Evet.
Çok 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 önemli çünkü iletişimsiz hiçbir şekilde gitmiyor oyun.
eğlenceli olabilir yani. Gidilmiyor evet.
Ciddi misin?
İlk defa Monster.
Avlama beni, avlarım seni. Ben şu an kamerayı oynuyorum. Sizle alakası yok. Çok ufak bir her sınıftan ve ne yaptıklarından bahsedelim bence.
Evet.
Ha,
İnsanlar da gözünde canlansın bir şey. İlk olarak Trapper'dan başlayalım. Oyunun en kilit
tamam.
Evet.
karakterlerinden bir tanesi.
E, lider hatta lider karakteri çünkü yaratığı bulmak ve yaratığı bulunduğu alanda diğerleri saldırsın diye sabit tutmak Trapper'ın görevi.
Hapsetmek.
Kimi zaman yere e, tuzaklar koyuyor. Onlar birer zıpkın fırlatıp yakalıyor. Kimi zaman kendi zıpkını var bir tane. Onu atıyor, öyle durduruyor. Bütün hepsini kaplayan bir e, dom var, bir kubbesi var.
Kubbe. Yaratık çıkamıyor oradan.
Kubbeyi indiriyor. O yaratığın çıkmasını engelliyor. Yalnız yaratık Trapper'ı eğer indirirse o zaman kubbe de yok oluyor.
Evet.
Ve böyle bir şeyi var. Yani Trapper'ın böyle çok önemli bir özelliği var.
Yani Trap
Etrafa ses sensörleri koyup onları takip edebiliyor.
Hı.
Yani Trapper olmadan yaratığı indirme şansı... Gerçi hiçbir karakter olmadan yaratığı indirme şansı yok da bulma şansı yok ve hani yaratık devamlı kaçabiliyor.
Bul- bulma şansı pek yok.
Çok uzun zıplayabilen bir canlı kendisi.
Hı hı.
Aynen.
O illa o kapatman gerekiyor. Oyunun en kilit kısmı orası herhalde.
Kesinlikle. No. Abi olmadı.
Olmadı. Kapa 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 kapa.
Kapat kapat kapat.
Tekrar dörde bas. Tekrar dörde bas.
Kapatamıyorum.
Dörde basılı tut.
Aynı tuşa basacaksın tekrar.
Hah. Oha.
Bir de zaten hani biraz önce söylediğiniz şey gibi dört karakter arasındaki denge de hani karakterler e, ve yaratığa karşının ötesinde karakterlerin kendi içindeki dengesi de başarılı. Çünkü bunun da yanında support var. Support ekibi destekleyen bir karakter. İlk gelen Hank'in elinde e, kalkan jeneratörü var. Ama bu ilerleyen şeylerde değişiyor. Zaten karakterlerin böyle bir önemi de var. Bir iki tane özelliği her e, değişen karakterde aynı sınıf içerisinde değişiyor. Her sınıfta üç karakter var ve o karakterin özelliklerine birer yıldız eklemeniz gerekiyor. Yani bol bol kullanıyorsunuz. Silahlı kırk bin zarar ver. kırk bin zarar verince yıldızı kazanıyorsunuz. Bütün özelliklerde yıldız alınca bir sonraki karakter açılıyor.
Aslında ilk bakıldığı zaman çok ya bunda dört karakter bir tane yaratık var ya dedikten sonra e, fark ediyorsun ki yani içeride bir döngü var.
Hı.
Aynı karakterlerin farklı özellikleri var. Yeni karakterler de keyif veriyor.
Aynen.
Farklı şeyler kullanıyorlar çünkü yani Assault sınıfında üç karakter var. Üçü de birbirinden farklı gözüküyor.
Mesela Sinan'ın verdiği örnekte e, Medic'e saldırıyorsun.
Hı hı.
Medic e, başkalarını iyileştiriyor. Aynı zamanda support da ona kalkan jeneratörüyle destek veriyor. Ama ikinci e, support karakteri Bucket açıldığında Bucket'ın kalkan jeneratörü yok mesela.
Yok.
Hı.
O e, küçük birer robotlar, droidler çıkartıyor.
Hı.
Onlar destek oluyor. Onlar onun yaptığı işi yapıyor. Bu sefer yaratığın support'u değil o robotlara saldırması gerekiyor. Benzer şekilde ikinci medik karakteri de bambaşka özellikle geliyor. Yani bu aslında taktikte bir değişim, bir farklılık, bir varyasyon sağlıyor. O yüzden hani derinliği var ama hızlıca şeyi söyleyeyim.
Sa-
İletişimsizsen, kimin neyi seçeceğini bilmiyorsan o takım yıkılmaya çok müsait.
Evet.
Hani oyun içini geçtim. Oyun dışında hani karakterleri seçerken bile iletişimde olmamak gerçekten her şeyi katır katır yıkabilir.
Diğer online oyunlardan e, buna en yakın benim gördüğüm oyun Left four Dead. Yani yaratık yok orada
Evet.
Zaten aynı yapımcıların oyunu, onu da söyleyelim hemen.
ama kalabalık var. Evet, yani e, orada e, bir karakter öldüğünde aynı özelliklere sahip diğer üç karakter idare edebiliyor. Burada Dört karakter aslında bir bütünü oluşturuyor. Bir parçası gittiği zaman tırtlamaya başlıyorsun.
Kesinlikle öyle.
Voltran çöküyor yani.
Aynen.
E, Assault'ta tahmin edebileceğiniz üzere yakıp yıkmak üzerine kurulu bir sınıf yani.
Vur ha vur diyoruz biz ona, evet.
E, çatışmada hep odağı üzerine çekmek zorunda olan sınıf çünkü hem kendi shield'ı var, hem kendi shield'ını açıp da kendine bir koruma kalkanı oluşturabiliyor geçici bir süreliğine.
Hı hı.
E, hem de en ağır hasar veren o. E, Assault sınıfı yani. Ama yaratığın genelde tercihi Medic ve Support'tan yana oluyor öldürmek üzerine. <laughs> Çünkü e, Assault'un bir kimseyi iyileştirip şey yapma gibi bir gücü yok uzak mesafelerden yani.
Diğerlerini temizledin mi tek başına Assault'ta kolay indirilebilen bir şey.
Tek başına Assault kolay indirilebilen bir şey. Aynen öyle.
Evolve'un en çok e, eleştirilen yanından bahsedelim. Fiyatı.
Aa,
E, sonuca doğru gelelim diyorsun yani. Ama ondan önce, o sonuca bağlanmadan önce e, beğendiğimiz ufak detaylardan bahsetmek gerekir mi oyunla ilgili?
A-
Yani mesela neyi beğendin oyunda yaratık sınıfında başka denge olarak? Mesela ne hoşuna gitti oynarken, ne keyif verdi sana?
E, yaratığın o şeyi e, kocaman kaya kütlesini dan diye birisinin kafasına attığını az çok hissedebildin. Ama ilginçtir, birçok e, internetteki incelemede de o e, vuruş hissi hiç yok. Yaratığı hasar alıyormuş gibi hissetmiyorsun. Vurduğunda hiçbir şey geri tepkime yok gibi şeyler de okudum.
Evet.
yaratığın hasar almasında mı?
Yaratıkta o var. Ha, ama yaratıkken mesela zıplayıp bam diye koyuyorum ya. Bir geriliyorum böyle gayri ihtiyari. Al kafana falan.
O can barının da azaldığını hissediyorsun yani.
Evet evet.
Ben çünkü şeyde support oynarken senin, e, senin kıydığın canları korumak için <laughs> çabalarken şeyi görüyorum. Ben adama kalkanı vermişim. Orada tam bir kalkan var. Sen genişten bir vuruyorsun, kalkanın üçte biri kalıyor böyle. Yani zınk diye gidiyor orada ve ben <laughs> diye açıyorum öyle. Yani orada şeyi ben hissediyorum ama dediğin doğru. Yaratık oynarken şeyi hissi, yani canın yukarıdaki can barına bakmazsan eğer gerçekten eriyebilirsin çünkü e, bir şeyi yok yani ne görsel ne de e, geri tepki olarak bir dönüşü yok sana yaratığın.
Fark etmiyor. Yani yaratık, tabii yaratık mermi sıkınca ta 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 olmadığı için yani.
Olmuyor, evet.
<laughs> Sıkıntı.
Mesela biz e, şeyler avcılar gerçekten sağa sola fırlatılıp duruyorduk. Biz onu hissediyorduk. O
Ama ben de avcıyken mesela yaratığı vurduğumu hissetmedim çok fazla yani Assault'ken.
Hmm.
E, yani tabii ki de görsel olarak bir imlecin yandığında anlıyorsun yaratığı isabet ediyorsun ettirdiğini de yani yaktığım zaman da şey yaptığım zaman da yani bakıyordum üzerinde alev varsa ha, yakabiliyorum galiba şu
Hı hı.
Ya o biraz tasarımcının işi.
an diyordum.
Mesela çok ağır e, şeyin sniper'ı var ya e, Medic'in ve or- orada shield'ı deliyor.
Ne diyeyim?
Oradan ağır hasar verebiliyorsun oradan şey yaptın.
Hı hı.
O yara, oradan yara aldığında böğürsün mesela "Roar" diye. Yani hissedin,
Misal olabilir, o
Ya da benim
hissedin mesela şey
hissiyatı verebilir.
hava saldırım, support'un hava saldırısı benim en sevdiğim özellik oydu zaten.
yaptı.
Evet, gökten bomba yağdıran.
Bam bam güm gökten indiriyor. Ee,
E, o zaman şeye geçelim ya. Fiyata geçelim artık, yavaştan sonlandıralım.
Evet evet. Son
Fiyatı
ona geçer, ona geçersek çok kötü şeyler söyleyeceğiz ya.
zaman
yüz altmış dokuz T L diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum?
yüz otuz ikiye yani şey resmi satış kanallarında Play Store'da, dijitalde yüz otuz ikiye kadar iniyor.
Play Store'da galiba Play Store'da yüz otuz iki liraya kadar iniyor.
Ee, sadece online içerik ve şu an için çok da fazla çeşitli oyun modu olduğunu söyleyemem ben. Yani ve hepsi size aynı zevki vermiyor. Biraz kısıtlı
Ya ha Hunt çok güzel. Evacuation hani beraber böyle hikayeli hikayeli bir şey yapalım diyorsan beş günlük bilmem ne.
ama temelde hepsi birbirinin aynısı açıkçası.
Trapper nereden gidiyoruz?
Trapper. Hadi burada.
<laughs> Abi lütfen rolümüze kendimizi kaptırabilir miyiz?
Trapper burada. Trapper kim?
Oyun modlarında mı? Mesela Defend'i beğendik. So, e, şeyin Evacuation'ın sonuna bağlandığı bir yere yaratıkların yığın olarak saldırdığı bir şey
Hı hı hı.
En farklı mod oydu herhalde.
var. En farklı modu oydu ama onun dışındakilerde Hunt gerçekten favoriydi.
Şimdi
Ve doyur, doyurmazlık, hani senin biraz önce dediğin sadece online özelliği olan oyun olarak o fiyata gerçekten böyle doyurmaz gibi hissettiriyor.
ya şimdi online olunca sadece bir sürü alternatif de doğuyor ister istemez. Bir sürü free to play oyun da var e, online olarak oynanabileceğimiz yani.
Hı hı. Tabii tabii.
Tabii ki de direkt Evolve gibi yüksek kalite bir oyunu göremeyebiliriz free to play e, camiasında büyük ihtimalle de. Yine de insan bir sorguluyor. Mesela ben bu oyunu tek başıma oynarken Evolve'u açıkçası zevk almadım o kadar yani.
Tabii.
Ya benim mesela hiçbir manası yok.
Botlara karşı oynamanın hiçbir manası yok.
Aynen.
Ya benim mesela tavsiye edeceğim, hani alın diyeceğim grup, eğer dört kişi bir danaya girecekseniz o dana Evolve olabilir.
Hep birlikte oynayalım diyorsanız ama yani dört çarpı yüz otuz iki veya yüz altmış dokuz da
Ama bir şey söyleyeyim. Şimdi açık konuşalım, dört kişi ne oynasak zevk alırız yani bence.
Aynen.
Yani şimdi dört kişi devamlı oynayabileceğim bir oyun almak varken tek başıma da Evolve'u alır mıyım bilmiyorum.
yani. Hı hı.
Ya farklı bir deneyim. Evet, eşi benzeri olmayan bir deneyim. O açıdan eşi benzeri yok.
Dö- dörde bir konusu gerçekten gü- güzel yani,
O açıdan öyle yani.
Eşi benzeri yok.
başarılıydı.
Yani e, ne bileyim abi, yani bana da şey geliyor. Oynadık bitti. İncelemesini yaptık. Şimdi in- e, burada da incelemesini yapıyoruz. Bir daha açıp oynayacağız mı? Zam- sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Enis sen biliyor musun onu? Bu arada.
Neyi abi?
Evet, senin amacın burada Power Relay'i patlatmak.
Level üç olunca
Sağlık olsun, patlatmazsa patlamaz, ne yapalım?
Belki kendi kendine e, büyümek istiyor.
Aynen, ben kendi kendime ya- yaşayan bir canlıyım ama benim kimseye zararım yok ki burada ya.
E, niye? Ne işin olur powerlarıyla?
Ya Allah Allah. Kendi kendime burada geçinip gidiyorum ben.
oyunu incelerken burada birlikte oynamamızın ötesinde kendimiz de evlerde oynadık. Mesela Faruk'la biz denk gelebilmek için ekstra çaba harcadık.
Hmm.
Çünkü tek başımıza oynadığımızda yani beş maçın dördünü kaybediyoruz. O da genelde birilerinin işgüzarlığından dolayı oluyordu.
Abi ben de e, şey yapıyoruz. Maçı çok şey çok güzel. E, son zamanlarda bütün online oyunlar patladı ya. Matchmaking sistemi mükemmel. Maça ortasından da girebiliyorsun. O sırada botun yönettiği herhangi bir karakteri seni arkadan izlerken başlatıyor. Çat diye o botun yönetimini sana veriyor.
Hı hı, evet.
Hemen yani bekletmeden seni küt küt diye oyuna giriyorsun.
Anında oyuna giriyorsun.
Onu mükemmel yapmış adamlar. Ama ve lakin e, insanlar e, birbiriyle iletişim ya- e, kurmadığı için gidiyor yaratığa yem oluyor. Trapper'ın gelip mesela o son kertede jeneratörü koruması gerekiyor ya.
Hı hı.
Trapper gitti abi bir yerde öldü. Mayın, e, mayın olan Soldier'dı galiba. Soldier gitti öldü.
Evet.
Evet.
Geldi çatır çutur geri kalanları aldı yaratık.
Yani e, matchmaking dedim bu arada, hızlıca eşleştirmeden de bahsedelim. Hiç tanımadığımız insanlarla oynarken şöyle bir sistem var. En çok oynamayı istediğiniz ve en az oynamayı istediğiniz bareminde bütün sınıfları, yaratığı da bir sınıf olarak sayıyorum, diziyorsunuz.
Hı hı.
En çok support, sonra medic, sonra assault, sonra yaratık, en sonunda trapper oynamak istiyorum diye bir dizilim yapıyorsunuz mesela. Ama tanıdığınız insanlarla invite friend seçeneği var.
Hı hı.
Yani biz P C'de oynadık Steam üzerinden ama diğer şeyde PlayStation veya Xbox üzerinden de var.
Hı hı hı.
Orada insanları dahil ettiğinizde kapanın malı oluyor. Yani herkes orada tıklayarak Hunter mı Monster mı seçtiğini, avcı veya yaratığı tıklıyor.
Evet, aynen öyle.
Çoğu zaman zaten aramızda şey, e, iyi de, iyi de bu, bu sefer de mi ben olacağım diye böyle bir konuşmanın olması e, ona
Medik kalıyor geriye.
Böyle arkadaşlarınız olursa öyledir.
bağlıydı.
Arkadaşlarınızı düzgün seçerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan herkes hangi sınıf seçeceğini bilir diyerek e, varsa ekleyeceğiniz bir şey ekleyelim. Yoksa artık puan kısmına geçelim.
Puanlamamıza geçelim. Yani Evolve'umuz e, hoş bir oyun. Görsel olarak e, tatlı bir oyun. Ama ne Left four Dead kadar, ne bileyim hatta bir Titanfall kadar uzun ömürlü olmayacak.
Akıcı.
Yani ömürle ölçülür bu oyunun değeri bence.
Aslında o da sen demiştin. İyi beslenebilirse ne olacağı belli olmaz demiştin bir ara. Yani belki de çok güzel içeriklerle beraber iyi besleyebilirler.
Şu an satılan D L C'lere bakıyorum hep e, şey hani yaratığın üst skill skin ha skill dedin zaten.
Tahmin etmiyorum da. Skin.
Kozmetik yani kozmetik
Yok skin. Kozmetik.
Kozmetik ya şey bile değil.
şeyler var.
Goliath'ı çok değiştir böyle. Orasından burasından boynuzlar çıksın, o da değil. Hafif kırmızı. Erkekler için kırmızının farklı tonları yoktur ya. Koyu kırmızı, açık kırmızı falan
Aynen aynen.
<laughs> Biraz pembemsi.
şeklinde.
Ama kırmızı.
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı falan.
Aslında kırmızı yani.
Yani öyle şeyleri on liraya satıyorsun abi.
Hepsi kırmızı ya.
Yani ayıp. yüz altmış dokuz liraya oyun vermişsin zaten. Daha ne satacaksın?
Hızlıca şeyi söyleyeyim. E, doğru hatırlıyorsam e, Evolve dijitali kutulusundan pahalı olan oyunlardan bir tanesi. E, evet kutulu da yüz altmış lira.
Öyle mi?
Şeyde yüz altmış dokuz.
Steam'de.
Dijitalde benzer şekilde konsollarda da iki yüz elli iki yüz kırk olması lazım. Yani e, buna benzerini The Crew'da yaşamıştık.
Hmm.
Yine çok ilginç bir şekilde kutulusu daha ucuzdu e, dijitalinde.
Play Store daha ucuz değil mi?
E tabi yani şey dijital indirmelerde yüz otuz iki ile Play Store tabi şeyde hani en önde gidiyor indirim
Anladım.
O zaman efendim bizden bu kadar diyelim
anlamında.
Hı hı.
Evolve sohbeti, inceleme sohbetimizden.
Hı hı.
Puanlamayla beraber size veda edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.